Herkese merhabalar sevgili yaylar, hoş geldiniz. Şimdi sizlerle beraber e, aklınızdaki insanın düşüncelerine gireceğiz. Sizinle neyi paylaşmak istemiyor ya da neyi saklıyor, bunlara bakacağız. Şimdi sevgili yaylar, düşündüğünüz insana yoğunlaşmanızı istiyorum. İlk önce açılıma başlamadan önce abone olmayı, beğenmeyi, hype tuşuna basmayı unutmayın. Çünkü destek vermek çok önemli. Çünkü buradaki niyetim bu şekilde. Benim niyetimi gerçekleştirenler niyete ortak olmuş olurlar. O yüzden abone olun, beğenin ve hype tuşuna basmayı unutmayın. Şimdi güzel enerjinizle, desteklerinizle açılıma başlıyorum. Düşündüğünüz insan sizden neyi saklıyor? Acaba neleri itiraf edemiyor? Bir bakalım, bir bakalım. Durumlar ne? Kolektif bir açılımdır. Her mesaja uyumlanmak zorunda değilsiniz. Bunu da şimdiden söyleyelim. Hmm. Şimdi bakıyorum. Özgürlük. Şimdi arkadaşlar, sevgili yaylar, şu şekilde göstermek istiyorum. Bazı bitişler sanki boşuna yaşanmamış gibi. Bazı tesadüfler de var. Şöyle ya da şöyle gösterelim. Bazı kişilerin de böyle tesadüfleri var. Bakacağız. Şimdi burada maske takan bir arkadaşım var. Bu kişi duygularını itiraf edebilecek kadar cesur olmadığını bana dile getiriyor. Bu kişi sizinle iletişim kurmak istiyor. Bu kişinin enerjilerine toprak enerjisi hissettim. Bu kişi kimse öncelikle size gerçekten de ciddi adımlarla gelmek istediğini, sürpriz hediye yolla-, yollayabileceğini ve belli vakitlerde sanki size bir adımı olacağını düşünüyorum. Bu kişi yani elle tutulur, göze görülür bir durumla sizi ikna etmek, belki söz nişan evlilik durumlarını ciddi bir şekilde düşündüğü, belki bir ilişkiyi üst seviyeye taşımak istediğini, dile getirmek istediğini belki söylüyor olabilir. Ya da belki de hayatınıza girmek isteyen böyle bir kişi olabilir. Yeni bir kişi olabilir, tanıdığınız birisi olabilir. Bu kişi kimse gerçekten de e, duygularını itiraf edebilecek kadar güçlü olmak istediğini bana dile getiriyor.
Şimdi burada öncelikle ee, şöyle bir durum var. Bakın arada engeller girmiş. İkiniz de birbirinize hesap vermek istemiyorsunuz ama bir o kadar da uzaklaştığını düşünen bu karşı taraf diyor ki seni geri döndürmeye ve kendimin önemli olduğuna inandırmak istiyorum. Çünkü sen hiçbir şeyden e, bilgi vermiyorsun. Yani hesap vermek istemiyorsun ve ben seni gerçekten merak ediyorum. Ve bu engeller beni gerçekten de meraklandırıyor çünkü seni araştırmaya başladım. Seni araştırmak istiyorum. Yani stoklamak enerjilerindeyim. Ee, ve e, yani bu şekilde beni engellemeye devam edersen ve ben plana geçmek zorunda kalacağım gibi. Evet, beni bağlayan durumlar hala devam ediyor. Evet, bağlayan konular aile, üçüncü kişi ya da başka konular devam ediyor. Evet, ama ben harekete geçeceğim. Çünkü burada harekete geçmek isteyen bir enerji var ve inanılmaz derecede sizi merak etmiş arkadaşlar ve sizi gerçekten de özlemiş bu kişi. Devam edelim. Şimdi burada e, durumu zorlaştıran bir aile ağacı var. Yani burada bir e, ailesi belki de bu işin içine girmiş ya da bir şekilde e, bir üçüncü kişi enerjisi var. Ya burada aile gibi gördüğü e, durumlar var. Şimdi kültürel farklılıklar, farklı gelenekler, farklı inançlar, farklı değerler var diyor. Ama şöyle bir şey var ki sensiz olmuyor diyor. Çünkü buradaki kişi diyor ki yani seninle e, uzun vadeli bir gelecek kuramadık. Evet, bu kaygılarımın sebebi de yani bu kadar geleceğe dair kesin konuşamamanın sebebi aslında aile ağacı diyor. Yani evet, biz aile kuramadıysak burada bizim problemlerimiz varsa bunun sebebi başka insanlar diyor. Etraftaki yani aile ağacı ya da aileden gelen durumlar ya da farklı genel, farklı kültürel durumlar. Yani ikinizin de aynı inançları olmaması belki de. Ama diyor ki sensiz olmuyor diyor. Ne kadar gelecek kaygım olsa da sensiz olmuyor diyor. Şimdi burada öncelikle baskı altında hisseden bir enerji var. Bu kişi diyor ki yani evet özgürlüğümü şu an elde edemiyorum ama ben bu hapishaneden kurtulacağım. Çünkü benim zihnim, bu bilinçaltım gerçekten de karanlık ve hep bu benim üstümde e, olan baskı yüzünden oldu. Ve seni uzak tutan her şeyi artık geride bırakmak istiyorum. Çünkü bu baskı altında hissettiğim durum neyse diyor artık diyor sana teklife götürüyor diyor. Çünkü buradaki kişi bu baskıya artık dayanamıyor ve artık yeni bir ilişkiye adım atmak için sizinle romantik bir teklif edeceğini söylüyor ve bu bir ay içerisinde gelebilir bu durum. Yani bu kişi öncelikle büyüleyici bir teklif e, yapmak istediğini, size duygularını açmak istediğini ve bu durumu düzeltmek istediğini söylüyor. Çünkü bu kişinin bilinçaltı çok karanlık bir duruma dönüşmüş. Yani bir zindanda hissediyor kendisini ve bu baskı altından çıkacak gibi hissediyorum ben. Ya burada çok böyle yani işin içine üçüncü insanlar girmiş. Yani aileler, belki arkadaşlar, çevre, toksik çevre olabilir yani. Şimdi burada Öncelikle e, bir son yaşanmış. Buradaki diyor ki şimdi ben aslında senin hayatında bir derstim. Bunun farkında bu kişi. Şimdi buradaki durumu şöyle, yani seni sınamak, öğretmek ve içindeki en iyi ortaya çıkarmak için bu kişi hayatına girmiş ve artık hikayendeki rolü sona erdi. Neden? Çünkü burada bir başkası var. Burada başka bir enerji var. Bazı kişilerin bitişi gerçekten sonlanmış arkadaşlar. Bunu söyleyeyim şimdiden. Ve buradaki kişinin öncelikle yine ikamet değiştirdiği, farklı yönlere göçmek istediği, yani burada yer değiştirecek bir çapkın enerjisinin olduğunu görüyorum. Ve bu kişi öncelikle tutkularına yenik düşüp e, size adım atma şansı olur mu dersek olabilir arkadaşım. Adım da atabilir. Sana tekrardan dönüş de sağlayabilir bu dört hafta içerisinde. Ama bu kişi öncelikle senin hayatında sonlanmış. Yani bu kişi sana ne kadar böyle çapkın adımları olsa bile, sana böyle ışıklar çaksa bile çok da aldanma, çünkü bu kişinin yeri sonlanmış. Bu kişi bittiğinin farkında ya da sizin bitirdiğinizi düşünüyor. Belki <coughs> artık kafanızda bitti. Çünkü e, bu insanın değişmeyeceğinin belki de farkındasınızdır. Şimdi burada öncelikle büyük pişmanlık duyan birisi var. Duygularımdan emin değilim diyor. Yani senin onu affetmeni beklemek şöyle dursun. Diyor ki sana kötü davrandığım için kendimi bile affedemiyorum. Duygularımdan emin değilim. Yani duygularımda kararsız davrandım. Ee, belki de duygularımda o zaman emin değildim ama ben sana bir özürle, bir teklifle geleceğim diyor. Bakın burada özel geri dönüşler de var. Su enerjilerinden geri dönüşler var. Havalardan var, topraklardan var. Yani burada ateş enerjileri de var. Yani buradaki kimse e, gerçekten bir özür dilemek istediğini ve sizinle olan şu an anılarına çok yoğunlaştığı ve çok nostaljik hissettiğini görüyorum. Bu kişi kimse size gerçekten bir çiçek getirebilir, özel duygularını paylaşabilir. Hazır olun. Yani bu kişi özür teklif durumunu getiriyor çünkü. Çünkü sizinle yaşadığı anlar çok kıymetli olduğunu bana dile getiriyor ve gerçekten büyük bir pişmanlık var burada. Ee, şimdi burada öncelikle şöyle baktığım zaman işini tesadüflere bırakmış birisi var. Bu kişi tesadüfen sizinle bir araya gelmek istiyor. Bu kişi çok radikal kararlar almak üzere. Diyor ki ben artık her şeyi bitiriyorum. Yeni bir sayfa açmak istiyorum. Yeni bir hikaye yazmak istiyorum. Ve bunun sebebi de sensin diyor. Çünkü seninle bir evlilik durumunu başlatmak isteyen bir enerji var ve bu kişi diyor ki ben hayatımdaki her şeyi kesip atıyorum ve bu sırf senin için ve seninle karşılaşmak ve bu evlilik durumunu gerçekleştirmek ve seninle bir aile kurmak istiyorum diyor. Bu kişi sizinle niyeti ciddileştirmiş. Güzel, niyetler ciddi, güzel güzel, çok güzel. Şimdi burada öncelikle e, zamanlı bir çıkar ilişkisi mi oluştu ya da bir şekilde e, yanlış bir ilişkide mi bulundunuz bilmiyorum ama bu kişi diyor ki ya evet bir çıkar ilişkisi yüzünden belki her şey bozuldu aramız, belki durumlar karıştı ama ben şu an iyileşme döngüsünün içerisindeyim ve geçmişi e, geçmişle barışıyorum.
Bağlantıdaki dengeyi geri getirmeye çalışıyorum ve senin de beni affetmeni istiyorum belki de. Belki de iyileşmeni sağlıyor. Belki de şu an iyileştiğini düşünüyor. Şimdi burada belki de aranızdaki ilişki belki bir çıkar ilişkisiydi ya da bir şekilde belki de e, çok ciddi bir ilişkide değildiniz. Ve burada iki taraf da birbirini sanki affetmek zorunda kalmış. Ve burada diyor ki aslında ben sana yolculuğa çıkıyorum. Çünkü sana gelmek istiyorum, sana ulaşmak istiyorum. Yani e, şöyle bir şey var. Bu kişi öncelikle büyük kararlılıkla geliyor ve engelleri aşıp sizinle durumunu başlatmak istiyor ama şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var. Siz iyileştiğiniz için bu kişi gelmek istiyor. Ama bu ilişkide biraz çıkar ilişkisine dönüşebilir. Buna çok dikkat edin. Çünkü bu kişi ne kadar kararlılıkla sizi kazanma arzusuyla gelse de bunun altında yatan bir çıkar ilişkisi olabilir konusunda uyarı geliyor olabilir bize. Buna çok dikkat edin. Yani kolektif bir açılım çünkü. Şimdi burada öncelikle e, saklı bir durum var. Saklı bir ikinci kişi durumu mu var bilmiyorum ama şöyle hissettim. Ee, şöyle hissettim. Burada saklı olan saklı durumlar, gerçekler var. Şimdi burada öncelikle bu kişi sizi ba- bağlantıyı güçlendirmek için yani bir jest yapabilir, kendini kanıtlamak için e, bir durum açığa çıkarabilir diyor. Yani kanıtlama şansı sağlayabilir ama öncelikle bu kişi sizi ne kadar hediye yollasa da sizi kanıtlama şansını sunsa da bu insana inanmayın. Çünkü buradaki üçüncü kişi enerjisi devam ediyor ve bunu saklı tutuyor. Yoğunlukla dişiler sözüm size. Dişiler, eriller diyecek ki hayatımda başka birisi yok. E, bu kişi de su enerjisi aldım. Hayatındaki kişinin enerjisi su enerjisi çıkıyor. Yani inanmayın. Burada belki imam nikah durumu devam ediyor. Belki de hala o kadın enerjisi devam ediyor. Bu kişiye inanmayın. Çünkü bu kişi sizi mutsuz edebilir. Bu kişiyi nasıl anlarız diyorsanız da arkadaşım bu senden uzaklaşan, senin kalbini kıran, maddesel beklentileri olan ya da senin arandaki durum belki de finansal sıkıntılar. Yani bu kişiden finansal beklentiler içerisindesin. Böyle bir kişi. Yani e, zamanında umursamadığın, reddettiğin bir enerji bu kişi. Ve bu kişi öncelikle yalan söylüyor. Üçüncü kişi enerjisi devam ediyor. Yani bunun hediyelerine aldanma. Burada bir jest gelecek çünkü yani seni mutsuz edebilir diyor. Burada benden size bir uyarı. E, şimdi burada öncelikle e, yani Şimdi burada öncelikle konforunuzu bozmak istemeyen bir enerji var ama burada mahkeme durumları var. Şimdi bu işler mahkemeye mi gitti artık, işiniz, durumunuz boşanmaya mı gitti bilmiyorum ama burada bir uyanış başlamış ve bu kişi diyor ki yani ben e, ölüydüm evet ama ben artık uyandım diyen bir enerji var ve bu sefer diyor ki sana karşı harekete geçtim. Bu defa ıskalamayacağım çünkü seni istiyorum ve ciddi niyetteyim. E, durumlar belki mahkemeye kadar ulaştı, belki boşanma durumuna kadar geldiniz ama diyor ki bu sefer ben kaybetmeyeceğim ya da bu durumun ayrılığa gitmesine izin vermeyeceğim diyen bir enerji de gözüküyor. Evet arkadaşlar, sizin açılımımız bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, sağlam bir açılım oldu. Bir dahaki açılımlarda tekrardan sizinle görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, hype tuşuna basmayı unutmayın. Sevgilerle, hoşça kalın.